Kayıt. Başladı mı kayıt? Dur. Kamera falan kasmıyor. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Ayının Maceraları oyununda ne yapıyorduk? Backrooms'a düşeceğiz. Backrooms'a düşmenin bir yolunu biliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar, bugün okuldan gelirken yağmurda ıslandım ve yağmurdan ıslanmaktan nefret ediyorum. Kesin sen bu videoyu izlerken evdesin ve şey yapıyorsun. Bu videoyu izliyorsun hem de yemek yerken. Ama ben bu videoyu çektikten sonra ödev yapacağım. Neyse arkadaşlar, başlamak için bir yere tıklıyorum. Kayıt diyeyim. Yükle. Evet, geldik arkadaşlar. Şu an şeydeyiz. Nedir adı ya? Süper Ayı'nın Maceraları oyunundayız. Oha, bekle. Dur. Gel buraya. Bam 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 bam. İşte savaş yetenekleri. Bu ayı niye bana bakıyor? Heh. Arkadaşlar. Bu arada önce ben bir çark çevirmek istiyorum. Çark versene bana bir çark. Çarkı felek. 250. Kapitalus'un çarkını çevirmek için altın gereklidir mi? Altın. 250 altın gerek. Benim 639 altınım var zaten. Çarkı felek. 250 altınım var ya. Aa, benimki akçe, bununki altın istiyor. Şimdi arkadaşlar, ben bir yolunu biliyorum. Kapilatus neredeydi şu? Kapilatus. Kapilatus'un şeyinin üstüne çıktığımızda şimdi şurada bir tane kule görüyoruz değil mi? Allah, bekle dur. Ya ne oluyor, dur. Dur. Tam şurada. Göremeyenler için yuvarlak içine alıyorum. Yuvarlak içine alıyorum göremeyenler için. Dur dur dur. Böyle olmaz. Şöyle döndüm. Tamam. Yuvarlak içine alıyorum. Tam arkadaşlar. Yuvarlak aldığım yerde bir tane kule var. Şimdi o kulenin üstüne çıkmam lazım.
Şuradan çubuktan gideyim hemen. Şuradan hemen kulenin üstüne çıktım. Arkadaşlar buradan direkt backrooms'a düşemiyoruz. Önce arkadaşlar bazı hareketler var. Şimdi arkadaşlar böyle havada takla atacağım. Tam havadayken B'ye basılı tutup göbek saldırısı yapacağım. Tam geri çakılınca B'yi bırakacağım. Öyle yaparsam zaten kendisi hopluyor. Hoplayınca havadayken B'ye basıp şey yapacağım. Sıçrama saldırısı yapacağım ve oradan oyunun altına inip oyunun altına düşüp backrooms'a gidiyormuş. Deneyelim hemen. Deneyelim. Evet. Olmadı ya, çarptım çünkü. Olmadı, çarptım. Heh. Geldim geri. Hadi tırman ya. Dur. Tırmanır mısın? Olmuyor. Ya şurayı bir geç hemen. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Tamamdır arkadaşlar, yeniden geldim, deniyorum. Aha düştü. Düştü. Oha. Backrooms'a geldim. Arkadaşlar videoyu durdurup seviye falan atlamadım. Şu anda Backrooms'tayım. Vallahi şu an Backrooms'a geldim. Ne yapacağım burada? Bu ne? Aa, siyah bir şey var. Bu ne? Oha, tövbe tövbe. Bu ne? Kırmızı gözlü bir de. Ne yazıyor? Made by the Kernel. Kernel'ı ne yaptın yazıyor arkadaşlar burada. Herhalde öyle okudum. İngilizcem bu kadar biliyor. İngilizce seviyem buna yetiyor sadece. Burada ne var? Bizim ayının eli var. Bu ne? Tamam, bu da ayının yüzü. Şimdi Backrooms'u ne yapacağım? Canavar falan yoktur inşallah. Süper Ayı oyunu tatlı kaçma, kaçma diyor. Kaçma diyor. Oha. Bu arada sağ alt köşede arkadaşlar FPS nasıl okunuyor? FPS var. 47 FPS, 52 FPS falan. No escape diyor. Kaçma, kaçma diyor. Bana kaçma diyor. Zaten kaçmıyorum. Seni arıyorum. Neredeysen artık. Ben gidersem nereye gelirim?
Burada bir şey var mı? Capilatus Fault. İngilizcem buna yetmiyor maalesef. Bu ne? He is watching. Seni izliyor yazıyor burada. Oha! Orada bir şey vardı. Arkadaşlar. Tam şu an zıpladığım yerde birisi vardı. Nereye kaçtı? Buralara falan. Korkan ayı. Buradaydı. Şuralar Zeriye düşersem kesin oyundan aşağı düşeceğim ve bir daha çıkamayacağım. Bing Bong Backrooms. Bing Bong'u anlamam da Backrooms anlarım. Şu an Backrooms'tayım. He. Buradaydı. Şuralara doğru kaçtı. Buralara doğru kaçtı. Gel buraya sen. Seninle savaşma vaktim geldi artık. Buralarda mısın? B3 Hind You. Bu kadar İngilizcem yetmiyor maalesef. Ne oluyor, sürdür. Korku işareti atayım da bir gelsin bana. Dur dur dur, bekle. Falan. Bekle. Saklambaç mı? Benden saklanıyor çünkü bu. Beni gördüğü anda gidiyor. Oradaydı. Şuraya geçti. Şuraya geldi. Bu ne? Burada ne? Oo! Tövbe bismillah. Bu duvarın içine mi girdin? Nereye gittin? Buralara falan mı gitti acaba? Buradan gitmiştik. Burası bir yere gelmiyor. Buraya da gelmiştik. What? Bu ne? Sandık buldum. Allah çarptım. Hadi gel karşıma gel. Çık karşıma da savaşak, Allah Allah. Korkak. No escape diyor da ben senden kaçmıyorum zaten. Seni arıyorum. Bekle. Da niye sarı oluyorum ben?
Dur. Dur. He, böyle bir şey. Bekle. Aha, burada bir aynı yere gelmişim. Şuradan gidelim. Burası da aynı yer. Bu backrooms'ta başka bir yer yok mu? Benim geldiğim yerde mi bu? Nereden geldim ben bu arada harbi? Şuradan geldim herhalde. Burada mı? Aa, şurada bir yer var. Buradaymış. Alta doğru kaçtı alttan. Alta konuşamıyorum. Alta doğru bir yere kaçtı da şu taraflara doğru kaçtı. Taraflara doğru kaçtı. Neredesin? Aa, buradaki yüz şey olmuş. Üzgün olmuş. Galiba birazdan öleceğim arkadaşlar. O yüzden üzgün olabilir. Bu bir ipucu. Ve az önce bulduğum şey zeka gerektiren bir şey. Oradaydı. Gel buraya. Buradaydın, buradaydın, buradaydın. Buralarda bir yerdeydi. Dur dur dur. Onu gördüğüm anda üstüne böyle atla. Onu gördüğüm anda üstüne böyle atlasam ne olur? Burada mısın? Değil. Burada mı? Değil. Burada değil. Burada mı? Burada değil. Burada falan mı? Burada da yok. Onu gördüğüm anda üstüne atlayacağım. Burada falan değil, değil mi? Şurada mı? Değil. Buraya geçelim. Burada yoktur zaten. Buralara girmez bu. Burada bir şey yok. I'm not the first. First. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum yani. Herhalde. Bilmiyorum, bilmiyorum. Şurada mı? Değil. Şurada mı? Değil. Şuraya geçelim. Da oradaydı ya. Gözükmüşüm. Şuralara gitti. Buralara gitti. Buralara gitti. Burada kızgın yüz var.
Ya facecam'den göremiyorum ki. Hadi. Nerede bu? Allah, nerede bu? Karşıma çık, savaşalım Allah Allah. Karşıma çık da savaşalım. Burada. Değil. Şurada. Değil. Burada. Değil. Şurada mı? Şurada mı? His hair. His anlarım. He is ne demek biliyorum. O diyor. Here'yi bilmiyorum. Buralarda yoksa şuralarda. Kesin kesin buralarda. Ayak sesi geldi bana. Neredeydi o? Ses geldi. Neredeydi o? Ya bir karşıma çık savaşalım. Cesaret edemiyor. Neredesin? Allah Allah. Bir gel. Koşma sesi geldi. Koşma sesi geldi. Direkt buraya doğru düz gitsem ne olur? Kaçmıyorum senden zaten. Gel buraya. Burası son herhalde. Orada falan geçiş var mı buraya? Oha! Kopyala yapıştır yapmış adamlar. Da bu arada ne var? Merak ettim şimdi. Aa, şuradan görebiliyorum biraz.
Biraz... Yok, göremiyorum. Bir şey yok herhalde. Buraya giremiyorsan bir şey yok. Şuraya geçti. Hadi. Şu an full o siyah şeye odaklıyım. Siyah bir tane ayı herhalde. O siyah ayıya odaklıyım şu an full. Hadi. Bunu aşağı düşersem var ya ölürüm kesin var. Bu benden kaçıyor, benden korkuyor çünkü. Ya hep aynı yere geliyorum. Bu Backrooms'ta farklı bir yer yok ki. Allah. Nasıl bir oyun? Oradaydı.
Ona gözükmeden üstüne atlamam lazım da. İşte sürekli gözüküyor. Nerede o ya? Bakayım. Orada. Orada, şu an orada, şu an orada, şu an orada. Burada mı? Zaten oraya çıkmıyor ki. Su oraya çıkmıyor zaten. Tam oradaydı bak. Arkadaşlar tam şu an şurada siyah bir şey var ya, o şu an siyah ayı. Ama onun yanına nasıl gideceğimi bilmiyorum. O yüzden şuradan dolanmak istiyorum. Ben baksam ona. Ona yakın mıyım şu an? Ya. Dur. Aha. Yanına geliyorum şu an onun. Ona gözükmeyeceğim diye. Nerede? Ya burası değil ki. Ya neredeydi o? Öf, gene kaçtı.
Aa, ya sadece ekranım gözüktü. Ya, ekranım gözükünce de gidiyormuş. Onu anladım. Bu niye benden kaçıyor bu arada? Artık bir gelsin de savaşalım, Allah Allah. Scientist responsible. Bu kadar İngilizcem yok yani. Lisede öğrenilen İngilizce derslerinin aynısını koymuşlar. Ben daha ilkokuldayım. İlkokul 3'üm ben daha. Ben bunları nasıl bileyim ne demek olduğunu. Gel buraya. Savaşmak istiyorum seninle. Ve video savaşalım ve video bitsin hadi. Kaçmıyorum, seni arıyorum. İzleme beni. Gel yanıma savaşalım. Şurada mısın yoksa? Değil. Kesin şurada değilmiş. Şurada değil. Niye hep aynı yerlere geliyorum bu arada? Şuradan aşağı düşersem ne olur bu arada? Merak ettim şimdi. Burada gizli duvar falan yok. O zaman 3, 2, 1. Hoba. Atladım. Yeniden bir backrooms'a düşeceğim. Aa. Aha. Bu yeniden buraya geldim. Oh, sonunda backrooms'tan kurtuldum be. Neydi orası, daraldım ya. Her yer aynı yerde. Sen nesin? Sen buradan çarkı felek falan. Çarkı felek. Öf. Sen kimsin? Bu benim kurtardığım doğru.
O zaman arkadaşlar, bu Backrooms'a gitmenin yolunu artık benden öğrendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.